Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle doğal sayılarda çözümleme konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bir sayıyı oluşturan rakamların basamak değerlerinin toplama işlemi şeklinde yazılmasına çözümleme denir. Sayıyı oluşturan rakamların basamak değerlerinin toplama işlemi şeklinde yazılmasına. Örnek veriyorum yirmi dört sayısı. Basamak değerleri nedir çocuklar? dört ve yirmidir değil mi? Birler basamağında, onlar basamağında. Bunları topladığımda, yani şu şekilde yazdığımda ben bu sayıyı çözümlemiş oluyorum. Basamak değerlerinin toplama işlemi şeklinde yazılmasıdır çözümleme. Çözümlemeye en büyük basamaktan başlanır çocuklar. En büyük basamaktan. Bakın burada ne yaptım? Ee, birler basamağı ve onlar basamağından oluşan bir sayı var burada. En büyük basamağı onlar basamağı. O yüzden yazmaya onlar basamağından, yani en büyük basamaktan yazdım. Sayıların e, rakamları arttıkça ne olacak? Basamakların e, değerleri de artacak. Basamaktaki rakam ile basamak değeri çarpılır ve basamak değerleri toplanır. Birazdan örnekler üzerinde bunu daha detaylı göreceğiz. Çözümlenen sayının tüm basamak değerlerinin toplamı sayının kendisine eşittir. Çözümledim. Tüm basamak değerlerini toplayalım bakalım. yirmi ile dördü topladım. yirmi dört. Sayının kendisine eşit oldu mu? Evet oldu. Sayının kendisine eşittir. Farklı şekillerde çözümlemeler yapılabilir çocuklar. Ben e, bunları size şimdi göstereceğim. <clears throat> Evet, üç yüz yirmi beş bin altı yüz seksen yedi sayısını çözümleyelim. Ne demiştik? Basamaktaki rakam ile basamak değeri çarpılır ve en büyük basamaktan başlamam gerekiyor. En büyük basamak hangisi? üç yüz yirmi beş bin derken bakın burada yüz binler basamağı var. O zaman yüz binler basamağından başlayacağım çözümlemeye. Sayı ile basamak değeri çarpılır. Hangi basamakta? Yüz binler basamağında. O zaman üç ile yüz bini çarpıyorum. Artı iki ile hangi basamakta? On binler basamağında. on bini çarpıyorum.
beş. Hangi basamakta? Binler basamağında. Binle çarpacağım. altı hangi basamakta? Yüzler basamağında. sekiz onlar basamağında. onla çarpıyorum. yedi de birler basamağında e, olduğu için bir ile çarpıyorum. Bu şekilde yazıp bırakabilirsiniz. Bu bir çözümlemedir çocuklar. Ama bunu şu şekilde çarpıp da bırakabilirsiniz. Bu da bir çözümlemedir. Şimdi üç ile yüz bini çarptım. üç yüz bin. Artı. iki ile on bini çarptım. yirmi bin. Artı. beş ile bini çarptım. beş bin. altı ile yüzü çarptım. altı yüz. sekiz ile onu çarptım. seksen ve yedi ile biri çarptım. yedi. Bu da bir çözümlemedir çocuklar. Az önce söyledim ya, farklı şekillerde çözümlemeler yapılabilir. Bu ikisi de çözümlemenin bir yoludur. Bir de şu şekilde çözümleme yapıyoruz. üç hangi basamakta? Yüz binler basamağında değil mi? O zaman şöyle diyorum. üç yüz binlik artı. Kaç tane on binlik var? iki on binlik. Kaç tane binlik var? beş tane. beş binlik artı. Kaç tane yüzlük var? altı tane. altı yüzlük artı. E, kaç tane onluk var? sekiz onluk ve yedi birlik. Evet, bu üç şekilde çözümleme yapılabilir çocuklar. yedi yüz kırk sekiz bin iki yüz elli beş sayısını çözümleyelim. Direkt ne yapabilirim? Şunu kullanarak da çözümleme yapabilirim. Ya da direkt bu yöntemi kullanarak da çözümleme yapabilirim. Ama biz yukarıda yaptığımız gibi yine sırayla hepsini tek tek çözümleyelim. Yüz binler basamağında yedi var. Yine ne yapıyorum? yedi ile yüz bini çarpıyorum. Yüz binler basamağında olduğu için. On binler basamağında ne var? dört var. dört çarpı on bin. Binler basamağında sekiz. Binle çarpıyorum. Yüzler basamağında iki. Yüzle çarpıyorum. Onlar basamağında beş var. onla çarpıyorum beşi. Ve birler basamağında yine beş var. beş ile biri çarpıyorum. Ya da nasıl yazabilirim? Direkt yüzler basamağında yedi var. yedi yüz bin artı kırk bin artı binler basamağında sekiz var. sekiz bin Yüzler basamağında iki var. iki yüz. Onlar basamağında beş var. elli. Birler basamağında beş var. beş. Ya da nasıl yapıyordum çocuklar? yedi yüz binlik, dört on binlik, sekiz binlik, iki yüzlük, beş onluk ve beş birlik. Şimdi üç yüz on bin iki yüz dört sayısını çözümleyelim. Yüzler basamağından yine bakın ne demiştik az önce? Sayıyı çözümlemeye en büyük basamaktan başlarız. En büyük basamak en sol taraftaki basamaktır değil mi çocuklar? Bakın burada yüz binler basamağı var. O yüzden yüz binler basamağından başlıyorum. üç çarpı yüz bin artı bir çarpı on bin. Bakın burada bir sıfır var çocuklar. Şimdi binler basamağında değil mi? sıfır çarpı bindir bu. sıfır çarpı binin sonucu nedir? Sıfırdır. Yazmama gerek var mı? Hayır, yok. Ben buraya sıfır yazmasam da olur. O yüzden direkt yüzler basamağına geçiyorum. iki çarpı yüz. Bakın arada bir binler basamağı vardı. Bunu unutmuyorum. sıfır olduğunu biliyorum. Yine sıfır çarpı onun sonucu nedir? Sıfırdır. Yine yazmama gerek var mı? Yok. Birler basamağına geçtim. dört çarpı bir. Yine çözümlememe devam ediyorum. Ee, üç yüz bin, on bin, sıfır var. Artı sıfır da yazabilirsiniz ya da yazmaya da bilirsiniz. Ben diğer basamağa geçiyorum. iki yüz artı dört. Ya da nasıl çözümleme yapıyorum çocuklar? üç yüz binlik artı bir on binlik artı iki yüzlük ve dört birlik. Şimdi burada sıfır binlik veya sıfır onluk yazmama gerek yok değil mi? Şimdi evet, sayıları çözümlemeyi öğrendik. Nasıl çözümleneceğini öğrendik. Peki çözümlenmiş halde bana verilirse sayıyı nasıl yazacağım? Çözümlenmiş halde verilen doğal sayıları yazalım.
Bakıyorum yedi yüz bin, otuz bin, beş bin iki yüz yirmi dört. Şimdi sayıları çözümlerken sayının en büyük basamağından başlarız demiştik değil mi? O zaman yine ne yapıyorum? En soldan başlıyorum sayımı yazmaya. yedi yüz bin. Demek ki bu sayı altı basamaklı bir sayı. Yazdım yedi. yüz binlerden sonra on binlere geçmiş. Demek ki arada bir sıfır yok. üç çarpı on bin yapmış değil mi? on binler basamağında o zaman ne vardır? üç. Binler basamağına geçmiş on binlerden. beş vardır. beş çarpı bindir burası. iki çarpı yüzdür değil mi? Yüzler basamağı. iki çarpı on. Onlar basamağında iki var. Ve dört çarpı bir. Birler basamağında dört var. Evet, sayım yedi yüz otuz beş bin iki yüz yirmi dörtmüş. Yine çözümlenmiş halde verilen sayıyı yazmaya devam ediyorum. üç yüz bin yine altı basamaklı bir sayı. üç. on binlere geçmiş. altı çarpı on bindir burası. altı. on binlerden iki bin. iki çarpı bindir. iki. Şimdi burada bir sayı olması gerekiyor. Bir de burada bir sayı olması gerekiyor değil mi? Çünkü bakın arada bana sayıları vermemiş. Direkt birler basamağına geçmiş. Yüzler ve onlar basamağını ne yapmamış çocuklar? Vermemiş. O zaman vermediyse bana ben ne yazacağım buraya? sıfır yazacağım. Yüzler basamağı yok ve onlar basamağı da yok. sıfır yazdım. Birler basamağını vermiş bana iki. dört yüz bin, kırk bin yazıyorum. dört bin, binler basamağı dörtmüş. Yüzler basamağı ile ilgili bana bir bilgi vermiş mi? Hayır, vermemiş değil mi? O zaman buraya sıfır yazıyorum. kırk dört. Yine altı basamaklı bir sayı. Nereden anladım? En soldaki e, sayı yüz binlik. Bir tane yüz binlik var. bir. Yüz binlerden sonra on binlere geçmesi gerekiyordu ama on binler basamağı ile ilgili bana bir bilgi vermemiş. O yüzden sıfır yazıyorum. On binler basamağından sonra bana binler basamağı ile ilgili bir bilgi vermesi gerekiyordu ama vermemiş. O zaman yine sıfır yazıyorum. Yüzler basamağına geçtim artık. üç çarpı yüz. Burası üç. otuz iki. üç yüz bin.
kırk bin, dört çarpı on bin, altı çarpı bin, değil mi? üç yüz kırk altı bin beş yüz on dokuz. beş yüz on dokuz. Bakın direkt böyle de okuyabilirsiniz çocuklar. üç yüz kırk altı bin beş yüz on dokuz. dokuz yüz yirmi yedi bin iki yüz yirmi üç. Değil mi? dokuz yüz yirmi yedi bin iki yüz yirmi üç. bir çarpı yüz bindir burası. bir yazdım. Yüz binler basamağından sonra on binler basamağını vermesi gerekiyordu bana. Ama on binler basamağı ile ilgili bir bilgi vermemiş. O yüzden buraya sıfır yazdım. beş bin, beş. E, yüzler basamağında bir var. Onlar basamağında iki var. Birler basamağında beş var. sekiz yüz, sekiz yüz bin. On binler basamağı ile ilgili bilgi var mı? Hayır. O yüzden buraya bir sıfır yazıyorum. E, binler basamağına geçmesi gerekiyordu. Evet, binler basamağı ile ilgili bana bir bilgi vermiş. bir yaz diyor. Yüzler basamağına geçmiş. iki. Onlar basamağında üç var. Birler basamağında dört var. Evet, sayı çözümlemeleri çok kolay bir konu değil mi çocuklar? Evet, dersimiz bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.